Biz yine uyandık. Ev arkadaşım Ravza bu arada beyaz ışığa geçtim. Beyaz ışığı gördü. Onu da sabah böyle Dürterek uyandırdım.
Günaydın.
Günüm şimdi ayrı canım.
<laughs>
Biz hazırız. Ay ablanız çok güzel oldu. Dur.
Bu geçen gösterdiğim hırkam.
Şöyle Çok iyi. Bye bye.
Yitirdim aklımı,
Döndüm deliye.
Bir seni düşündüm,
Bir de kendimi. Şeftalili ve neyli?
Fındıklı.
Fındıklı popkek tadını
Hayır, fındıklı falan değil.
Sadece şeftalili.
Şeftali sosluymuş.
Kırıntılıymış.
Aa, ne kırıntılı.
Sınırlı sayıda.
Ay kap. <laughs> Ana. Isırdığım gibi buram buram şeftali koktu. Güzel ama bir daha almam.
Bu hep satılsa ben kek alacağım zaman bunu alırım mesela.
Ciddi mi?
Ben şeftali çok severim.
Yapay ama tadı.
Ne yapar?
Aa.
Ne yapay?
Oy, bu şakayı yapması gereken Rizeli Aslı Kuş. Biz arabada mahsur kaldık, inemiyoruz. Bu arada nereye geldiniz derseniz Sopeli Sapanca'ya geldik. Bir inebilirsek göstereceğim. Aşağı kaydırın. Karı kaçıyor. Biz de böyle ıslandık, öldük. Ey gidi kara. Neredesin lan? Zeynep.
Ravza koş.
Ben mi?
Çabuk ne olursa.
Sopeli Doğal Yaşam Merkezi o kadar doğal ki ıslak böyle servis falan yapmıyorlar.
Sağanak yağmur.
Şöyle. Şöyle çok güzel bir yer. Yaylamsı. Şöyle bir yerdeyiz. Ay çok güzel burası.
Biz yağmurlu bir günde buraya geldik.
Hoppa.
Gamlar artar, çevrem hala aynı. Tripte değilim, orijinaldir tavrım.
Biz şimdi Özharmanlık restorana geldik. Az önce gittiğimiz yerde neydi adı? Soteli'de şey yokmuş. Haydi buraya geç çekeyim. Yağmur yağıyor diye yemek servisi yokmuş.
O yüzden buraya gelmek zorunda kaldık.
Biz de göl kenarında buraya gelelim dedik. Gölde deniz ama.
Kiana burada cam yüzük alıyor.
Biz de onu bekliyoruz.
Teşekkürler.
Çok güzel. Güle güle kullan. Benim
Dudu Peri'nin şatosu. Böyle bir yere geldik. Güzel ve mistik diye geldiğimiz kafedeki gelen bardakların
Aslı'nın annesi gelecek.
Cheers.
şoku. Bu ayin minvalindeki yere dün de bir yerde gittik. Meğerse aynısının Sapanca şubesiymiş. Biz arabayla geliyorken tırdan bir adam balgam attı. Ve tam arabamın ön camına ve kaputa geldi.
İğrenç ya, nasıl geldi?
Çok sinirlendim. Kuş sıçmış gibi bir de böyle ağır bir parça geldi.
Bayağı ben... Evet.
Ben de camı çok küfür ettim.
Roket mi attı yani?
Bu kızın camı açıktı. Gelip yüzüne yapıştı falan diye korktum. Öyle bir şey olmadı neyse ki. Iy. Iy.
Harbiden küfür etti. Doğru.
Not geçeyim, Converse'ler çok rahatsız ayakkabılar. Her giydiğimde ayağım aşırı rahatsız oluyor. Şu an sövmek istiyorum.
Ben Converse giyerken iki çift çorap giyiyorum. İki çift değil.
Ve de yara bandı.
Tek çift lan. İki çift olmuyor. Dört tane.
Dün aldığım Legolar. Bir tanesini açtım. Kitap okuyan canavar çıktı. Diğerlerini de aldığım kişi açacak demiştim. Ama dayanamadım ve kendisiyle görüntülü mutabakattayken açtım. İkisi ve öncesinde aldığımda işte Ravza ile açtık. Dalgasını geçtim. Dedim ki ya diğer ikisinden de bunlar çıkarsa ne yaparım? Birini ben alırım, birini o alır, birini de sen alırsın dedim.
Ve ben dedim ki bunun çıkma ihtimali istediğinin çıkma ihtimalinden daha düşük.
Evet. Diğer ikisini de açtım. Oh! Kitap okuyan canavar, şok oldum.
Üçünden de aynı şey çıktı resmen.
Dün gece ağlayacaktım. Kendimi zor tuttum. Az önce aldığım cam yüzüğü kırmak üzereyim şu an.
Siniri bozuldu.
Twitter'da Lego'yu linçleyeceğiz.
Hashtag.
Bir de dün videoda şey demişim. Lego ve arkadaşları.
<laughs>
Lego ve arkadaşları ne kanka? Lego kim arkadaşları? Lego benim. Kitap okuyan canavar.
Hello Kitty bir
Bunlar da arkadaş. Hello Kitty ve arkadaşları serisinin Hacı Yatmazlarını almıştım da oradan kafam şey olmuş.
Diyoruz.
Dönek miyiz? Hayır.
Aslı Kuş da burada.
Ben her zamanki gibi uzun yol şoförüyüm.
Diğerleri prenses.
Ravza yan koltuk prensim. Aslı Kuş da mental breakdown yaşayan küçük kızımız. Sokağımızın sonunda romanlar oturuyor ve düğün yapıyorlar. Katılmaya çalışacağız ama bir korkuyoruz. Ravza Kuş 15 kişilik popcorn patlattı. Popcorn? Tamam. Bu da o gerizekalı kitap okuyan canavarlar ve arkasında Hello Kitty ordusu. Allah cezanızı.